Biliyor musunuz? Önceden burada korkunç polis diye biri yaşarmış.
Ne? Ne diyorsun zengin abi? Yok olmaz öyle bir şey, bak korkutma beni.
Evet zengin, beni de korkutma, korkunç polis neymiş ya? İster inanın ister inanmayın. Lanetli korkunç polisin ruhu şehirdeki bir polisin içine girermiş ve herkesi korkuturmuş.
Ne? Yok ya yok, bizim şehirde olmaz öyle şeyler.
He, bence de olmaz. Size bir teklifim var. Korkunç polisin ruhunu çağıralım mı?
Ne? Yok ya, ne gerek var şimdi, hiç gerek yok.
B- b- bence de hiç gerek yok. <laughs> Yoksa korktunuz mu? Arkadaşlar ne diyorsunuz, çağıralım mı? Çağıralım diyenler yoruma evet yazsın. Hayır çağırmayalım biz çok korkuyoruz diyenler de hayır yazsın. Ve like atabildiğiniz kadar videoya like atın bakayım.
Ya zengin abicim hiç gerek yok şimdi, boş ver.
Hayır fakir, çağıracağım. Korkunç polisin ruhu şehrimize gel ve bizi korkut. Olamaz, geldi, olamaz.
Anne hayır, olamaz olamaz.
<laughs> Tamam sakin olun, şaka yaptım şaka yaptım ya.
Ne yani, tüm bunlar şaka mıydı zengin?
Ulan bak döverim seni. Gök gürültüsü de mi şakaydı? Yok ya, o şaka falan değildi. Tam sizi kandırırken birden gök gürledi. Neyse bakalım, görüşürüz, ben evime gidiyorum ama yüz ifadenizi görmeliydiniz ya. Gülmekten altıma yapacaktım neredeyse. Hadi güle güle bakalım arkadaşlar, nasıl da korkuttuk şunları, gördünüz mü?
Noob dostum sakin ol, hepsi şakaymış işte.
Evet fakir ama yine de korktum. Neyse ben eve gidiyorum. He, sersem zengin ya. Beni nasıl da korkuttu. Neyse fakir, hadi bakalım görüşürüz, ben gidiyorum.
Ya harbiden ben de çok korktum. Neyse arkadaşlar, akşam olmak üzere ben de evime gideyim artık. Neymiş korkunç polismiş de falanmış da filanmış da. İşte hepsi zenginin uydurmacasıymış arkadaşlar. Aa, olamaz. Kerem komiser ne yapıyorsun lan arkamda?
Fakir sakin ol, sadece devriye geziyordum. Niye bu kadar korktun anlamadım.
Ee, ben mi? <laughs> Yok daha neler canım ya, ben korkar mıyım? Ee, sadece seni karşımda böyle birden görünce şaşırdım o kadar. Neyse Kerem komiser, ben artık evime gideyim, tamam mı? Ay, görüşürüz, iyi günler sana.
Tamam bakalım, ben de biraz daha devriye atacağım.
Tamam hadi iyi günler sana. Oh be arkadaşlar, neredeyse altıma yapıyordum ya. Bir dakika, Kerem komiser korkunç polisi biliyor mu acaba? Kerem komiser bir şey soracaktım. Ay, Kerem komiser az önce buradaydın. Nereye kayboldun? Herhalde devriyeye devam ediyor. Neyse arkadaşlar, ben de yavaştan eve gideyim. Hadi bakalım.
İmdat fakir, hırsız var.
E, ha, e, olamaz. Ne, ne, neler oluyor? Kerem komiser sen misin? Olamaz. Kerem komiser ne hırsızı? Neler oluyor? Kerem komiser, Kerem komiserin başı belada galiba. Hemen ona yetişmemiz lazım arkadaşlar. Şu zenginin arabasını hemen alayım. Kerem komiser. E, burada kimse yok. Ses buradan gelmişti. Olamaz, başı belada olmasın. Hadi bakalım şunu hemen binelim şöyle. Hop tamamdır, hemen karakola gitmemiz lazım arkadaşlar. Kerem komiser yettim dostum. E, işte burada. Aslı polis de orada. Olamaz. Aslı komiser. Kerem komiser nerede? Başı belada olmalı. Ne? Ne diyorsun fakir? Kerem'in bugün nöbeti yok. Yukarıda uyuyor. Nasıl yani? Ama ben onun sesini duydum. Evet evet onun sesini duydum ben. Hırsız var dedi. Fakir, rüya gördüğünde onu mu anlatıyorsun? İstersen memur beylere sor. E, siz Kerem komiseri görmediniz mi? Hayır Fakir Bey, biz sabahtan akşama kadar buradayız. Kerem komiser yukarıda uyuyor, isterseniz gidin bakın. Anladım, ben onu görsem iyi olacak. Ancak o zaman içim rahatlar. Sağ ol Aslı komiser. Olamaz arkadaşlar. Siz de duydunuz mu? Kerem komiser bağırmıştı. Evet kesinlikle bağırdı. Çıkıp bir bakalım. Kerem komiser burada mısın? Odası burada. Tamam bakalım. İşte burası. Kerem komiser dostum iyi misin? Arkadaşlar burada uyuyor. Aslı komiser doğru söylemiş. Neyse ya, herhalde ben hayal falan gördüm arkadaşlar, öyle değil mi? Neyse ben Kerem komiseri hiç rahatsız etmeyeyim, uyandırmayayım, hemen gideyim arkadaşlar. Galiba kötü bir kabus gördüm. Hadi bakalım. Sorun yok Kerem komiser, rahat rahat uyumaya devam et. Of ya, kafam çok karıştı ama her şey gerçek gibiydi. İyi bir dinlenirsem hiçbir şeyim kalmaz. Hadi bakalım. Aa, olamaz. Sen nereden çıktın? Olamaz olamaz. Kerem komiser uyanmalısın. Dışarıda korkunç bir şey var. Kırmızı boynuzları var. Anneciğim Kerem. Aa, olamaz. Kerem komiser. Hayır, az önce buradaydın. Arkadaşlar neler oluyor? Ödüm koptu. Aslı komiser, memur beyler çabuk buraya bakın çabuk. İmdat, yardım edin, imdat, çabuk yardım edin bana. Olamaz, çok korkuyorum. Fakir iyi misin fakir? Ha, Aslı komiser sen misin? Evet benim, neler oluyor orada? E, tamam çıkıyorum. Aslı komiser çok kötü şeyler oluyor. Kerem komiser burada uyuyordu. Ondan sonra ben de onu rahatsız etmemek için tam dışarı çıkıyorum. Sonra bir baktım korkunç polis karşımda. Ne diyorsun sen fakir, iyi misin? Kerem orada uyumuyordu ki. Nasıl uyumuyordu? Ama sen dedin ki burada uyuyor dedin. Ben öyle bir şey demedim. Kerem tuvalete gitti dedim sana. Sen iyice hayal görmeye başladın fakir. Ama nasıl olur? Doğru duyduğuma eminim. Ah olamaz. Yine hayal mi gördüm ben ya? Evet fakir, hayal gördün. Bence git ve iyi bir dinlen. Tamamdır Aslı polis, sağ olun. Tamam ben gidiyorum, dinleneceğim. Neyse arkadaşlar, Aslı polis ve diğer memurlar da söylüyor zaten. Ben çok yorgunum galiba. En iyisi gidip bir dinleneyim. E tabi bu kadar çalışırsam olacağı bu, öyle değil mi arkadaşlar? Neyse ben etrafıma iyi bakayım da ne olur ne olmaz. Şu Kerem komiseri de bir bulamadım. Nereye kayboldu arkadaşlar bu ya? Allah Allah, hiçbir yerde yok. Allah Allah, siz ne Ara aşağı geldiniz, neler oluyor? Ben sizden önce çıkmıştım. Fakir bak, sinirlenmeye başlıyorum sonunda. Ne sayıklıyorsun sen ya? Arkadaşlar ben kafayı yemek üzereyim. Neler oluyor bana? Bence de yani git bir doktora görün. Ama yukarıda siz vardınız. Evet hatırlıyorum, üçünüz oradaydınız. Şey ben... Ne oluyor lan bana? Olamaz arkadaşlar, buradan gitmem lazım. Çok korkuyorum. Neler oluyor?
Of ya, bugün de beni hiç uyku tutmadı ya. Ulan hep bu zenginin anlattıkları yüzünden he. Evet evet hep onun anlattıkları yüzünden. Ben en iyisi şu fakire bir bakayım, öyle değil mi? Evet belki onu da uyku tutmamıştır da bize gelir, korkumuz gider böylelikle. Fakir! He lan olamaz, fakir yatağında yok. Normalde ben buradan görürdüm fakiri. Bir dakika, zenginin arabası nerede? Zenginin arabası da yok. He lan zenginin arabası orada. Ne işi var lan, hırsız mı var yoksa? Olamaz, korkuyorum da. Neyse belki fakirle bir alakası vardır. Şöyle bir gidelim bakalım. Fakir orada mısın? Zengin orada mısınız? Ne olmuş zenginin arabasına öyle, inanamıyorum. Ya gece gece şu duruma bakar mısınız? Korkuyorum ya. Fakir, zengin, hanginiz aldı lan arabayı? İnanamıyorum ya. Ha, fa- fakir! Fakir sen misin? Fakir ne yapıyorsun burada, iyi misin fakir?
Nı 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 nap çok çok korkuyorum dostum. Beni yalnız bırakma.
Oğlum ne diyorsun ya, neyden korkuyorsun, kafayı mı yedin sen?
Korkunç polis gerçekmiş.
Ya fakir ne saçmalıyorsun sen? Zengin dedi ya, bunların hepsi bir hikayeymiş.
Olamaz Nob arkanda.
Ya saçma sapan konuşma be. Beni kızdırıyorsun bak. He, he, bak işte kimse yok burada, yalan söylüyorsun.
Hayır, sürekli hayaller görüyorum. Nob yardım et bana.
Arkadaşlar geçmiş olsun, fakir conta yakmış. Fakircim bak sakin ol, tamam mı? Burada hiç kimse yok, anladın mı beni? Ha, la, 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 olamaz bu, bu, bu ne lan anneciğim?
Kaç Nob, kurtar kendini.
Olamaz ki korkunç polis anne.
Ulan gece gece ne bu tantana, ne yapıyorsunuz lan siz? Ha, ne oluyor lan burada, ne oluyor? İşte ben geldim, ne oluyor lan?
Herobrine yardım et bak, korkunç polis orada.
Ha? Korkunç polis mi? Bayağı da korkunçmuş. Ama ben daha korkuncum, gel buraya. Ha, sersemler bu da mı korkuyorsunuz? Ha, bu da mı korkuyorsunuz? Şimdi şurada bir güç patlaması yapayım da görün siz.
Olamaz, Herobrine yakaladın onu, helal sana. Hadi bir güç patlaması yap ona.
Durun dokunmayın ona, durun çabuk, sakın dokunma ona Herobrine, sakın. Herobrine dostum dur dur, sakın dokunma ona.
Ha, Zeki sen nereden çıktın?
Evet nereden çıktın?
Oğlum hani anlattığın hikayeydi lan, altıma yaptım burada.
Sakin olun, zaten hikayede Herobrine bırak onu, o Kerem komiser.
Ne, ne diyorsun sen? Doğruyu söyle.
Evet ya, şu ağzımdaki şeyden bir konuşamadım benim Kerem komiser. Sadece size şaka yapmak istedik.
Ne şakası lan?
Şaka mı?
Evet evet sakin olun ya. Sadece şaka yapmak istedik. Bu da Kerem komiserin giydiği bir kostüm. Evet zengincim, buraya gel ve ben sana şakayı göstereceğim, tamam mı? Gel lan buraya. Şey yok yok ben, ben almayayım, sadece her şey kostümden ibaret olamaz, kaçmam lazım hemen.
Ulan Kerem komiser, bunların hesabını soracağım size arkadaşlar, böyle şaka olur mu ya? Ödüm koptu, ödüm koptu.
Özür dilerim fakir, hepsi zenginin fikriydi.
Ulan böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zenginle Kerem komiser bana bir şaka yapmışlar. Yani nopla bana. Tabii ki de bu şaka değil, eşek şakası arkadaşlar. Sizce Kerem komiserle zengine ne ceza verelim? Herkes fikrini yoruma yazsın. Ve videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.